Değerli dostlar, değerli koleksiyonerler, hayırlı günler. Nasılsınız görüşmeyeli? Bugün gelin biraz öd ağacından bahsedelim. Öd ağacı ülkemize İtalya'dan gelen, Endonezya, Tayland ve Kuzey Hindistan civarında yetişen bir ağaç türüdür. Bu ağaç türünün eşsiz kokusu stresi azaltmaya yardımcı oluyor. Tütsü olarak kullanılıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiye ettiği, hatta bir rivayete göre sandukasının veya e, beşiğinin bu ağaçtan yapıldığı söylenmektedir. Kendine has muazzam bir kokusu vardır. Dokusu tartışılmaz, hafiftir ve şu anda ülkemizde nadir bulunan bir ağaç türü olmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi özenle seçilmiş hareleri ve yağlı dokusuyla sizlerin huzurunda size tespihten bahsetmek isteyeceğim. Bu tespihi değerli bir doktor bey bize çizdi. Biz de onun isteği üzerine kendisinin has imamesini yaptık. Hayırlı günlerde kullansın inşallah. Allah'a emanetsiniz.